Selin, Kırmızı Oda'ya birini çağıracağım, ilgilendiğim biri var dedin.
Evet.
Ve Mert'i çağırdın.
Evet.
Nasıl geçti?
Güzel geçti.
Hı.
Çok güzeldi. Şu an her şey güzel.
Güzel.
Keyifliydi, sohbetimiz aktı. Ee, birbirimizi tanıyoruz, sohbet ediyoruz. Şu an için her şey güzel gidiyor.
Bir sorun yok.
Daha ilk Kırmızı Oda her şey yolunda deyince sanki koşulmuş da bir şey olmuş gibi, <laughs> ya bir ilişki varmış gibi bir durum tanımlıyor.
Yok yok çok.
Öyle bir şey olamaz zaten yani.
Olamaz.
Ha değil mi?
Yok.
Sadece birbirimizi tanıdığımız bir süreç.
Karar mı verdin? Sen de tanımak mı istiyorsun?
Tanıyabiliriz. Tanışabiliriz.
Yani enerjisi güzel, sohbetimiz oluyor. Ev sonuçta eve daha yeni geldi.
Ya Mert çok komiksin ya. Her geleni bir hoş geldin diye bir <laughs> karşılıyorsun sen. Bu ne olacak senin bu halin?
Estağfurullah, <laughs> böyle şey.
Ha?
Sadece sohbet ediyoruz.
Ya ilk o flört aşamasında tamam her şey çok yolunda gidiyor. Sonra nerede ne oluyorsa ipler bir şekilde kopuyor. Niye öyle oluyor?
Gerçekten mi Öykü Hanım? Bu yorumu siz de mi böyle yapıyorsunuz?
Aa sen... Ben mi? Şey Ben izlediğimi söylüyorum. Ya herkes de ya izlenen bir şey bu. Sen de açıp izleyebilirsin. Ben ekstra bir şey söylemiyorum. Yorum yok yani onda. İstiyorsan yorum da yapayım. Yapabilirim yani.
Mert hakkında evet yorum yapar mısınız?
Yapabiliyorum ama yapmak istemem. Çünkü yani bir niyetin varsa.
<laughs>
<laughs>
Seni olumsuz etkilemeyelim.
Yani yorum yapabiliyorum yani arkadaşlar. Burada şey e, tarafsızlık falan gibi böyle bir kaygım derdim yok yani.
Günü baştan <laughs> alalım arkadaşlar.
Ama dejavu yaşıyoruz. Sürekli dejavu yaşıyoruz. Yani İlayda'ya da bunu söyledim. Tekrar tekrar aynı şeyi yaşıyoruz.
Zaten şöyle de bir şey var Öykü Hanım. Mert'in bir eleme yüzde ellisi var.
Kapının eşiğinde.
Henüz evet. Hiçbir şey belli değil.
Böyle bir durum var.
Her an gidebilir. Şu an evin içerisinde en sıcak hissettiğim, en e, güven veren <laughs> vermemiz gerekiyormuş galiba.
Hı. <laughs> Mert'e sığındım diyorsun aslında bir anlamda.
E, yani enerjisi çok güzel. Sakin oluşu beni çok çekti. Çünkü ben de sakin bir karakterim e, diye düşünüyorum.
Pırıl pırıl bir insan.
<clears throat> Öyleyim
Gerçekten öyle.
Çok sakin.
öyleyim. Ya güzel bir insan. O yüzden tanı tanışabiliriz diye düşündüm ama tabii ki eleme de her zaman gözümün önünde. Çünkü yarın, bugün, bir sonraki gün gidebilme şansı da var.
Hı. İlla. Ya illa ki gala, galadan önce yani onu
İstesek de bir ilişki olmaz yani şu an.
Yani ben bir ilişki için konuşmaktan daha çok arkadaşça birbirimizi tanıdığımız bir süreç sadece.
biliyoruz diye.
Evet.
Tamam Mert'cim, biz bunu kaçıncı kez duyduk bunu, <laughs> sen de onu söylemeye çalışıyorum ya.
Evet, tamam, doğru, haklısınız. <laughs>
Sürekli o metni okuyormuş gibi geliyor.
<laughs> Değil mi?
Evet, evet, sürekli bunu tekrarlama gereksinimi hissediyorum.
Peki.
Öykü Hanım, ben olacaklarını düşünmüyorum. Niye? Ee, Selin çok kıskanç bir insan olduğunu söyledi dün. Hatta yani tanımadığı kişileri takipten çıkmasını bile isteyebilirim dedi bugün.
Mesela Instagram'dan takipten çıkmamı ister misin birilerine?
Mert'in de
Selin'cim
Yani.
O zaman olmaz.
yaşandı.
çok yanlış yerdesin yani.
Onun da en şiddetlisi burada yaşandı hayatım.
Canım yeni senaryo, yeni senaryo lütfen. <laughs> Bölümleri.
O zaman olmaz.
Olsun. Öyle.
Ha.
Şu an bile sinirlendim Öykü Hanım, konuşamadım şeyden. Eskileri çok konuşmaya gerek yok.
Yaşa ve gör.
Ay bu da yaşanmıştı ya. Sürekli her şeyi tekrarlıyor Öykü Hanım.
Yaşansın.
Şey demişim, tanışma memnun oldum.
Ne Instagram'a karışma?
<laughs>
<clears throat> Peki.
Instagram'a ne?
Instagram'a çok müdahale eder misin?
Ben yorum yapabilir miyim
Çok müdahale ederim.
Çok çabuk.
Öykü Hanım?
Aşırı müdahale ederim.
Ee, Öykü Hanım, ben e, Selin'in aslında aklındaki kişinin Mert olduğunu düşünmüyorum.
Kimdi sence?
Bence Görkem'di. Çünkü biz Buse, e, şey Selin, ben üçümüz otururken bir dakika.
Sen beni var ya bu evde en tanıyamayan insansın Beyza'cığım. Hiç tanıyamamışsın.
Tam konuşabilir miyim ama?
Bir profil yaratıyorum.
Zaten Öykü Hanım kızıyor çok konuşuyorum diye.
Konuş.
Hı.
<laughs> Neyse Öykü Hanım, hep beraber oturuyorduk.
Uzatma ha.
O bize e, kimi yakıştırıyorsunuz dediğinizde biz Görkem demiştik Buse ile beraber. Bu da onun hoşuna gitmişti bence. Sonra tekrar biz burada İlayda, Görkem, ben dördümüz bir de Selin varken oturduğumuzda e, tabii canım duydu.
Görkem bunu duydu mu?
Bayağı hep beraber oturuyorduk. Ben Görkem'e şu soruyu sordum.
Tepkisi ne oldu?
Dedim ki Görkem, Selin'i beğeniyor musun? Selin hakkında ne düşünüyorsun? Selin bayağı yayılıyordu, bir anda toparlandı. Evet dedi Görkem.
Öyle bir şey olmadı bu arada Öykü Hanım.
Cevap ver bu konuyu.
İşte Beyza'nın beni tanıyamamasından şunu da örnek vereceğim. Kriterlerimizi söylüyoruz. Aslında Mert'e baktığımızda benim normal dışarıda beğenebileceğim tipleme olarak söylüyorum. Bir insan değil. Çünkü ben uzun boylu, esmer, dövmeyi seviyorum. Böyle söyledim diye Ferhat'la şipledi bir
Uzun boylu, esmer, dövmeli.
Bana da tanıdık geldi.
anda. Sen Ferhat'ı anlattın.
Bu cümlenin aynısını okulda ben kullandım.
Oh tamam Ferhat. Ferhat değil, şimdi Görkem olduğunu düşünüyor.
Evet, Ferhat demiştim kanka.
Bakın bu arada Görkem benim için işte, bu arada biz sabahında konuşmuştuk zaten tahtaya yazılma muhabbetini hatırlarsınız. Ee, Görkem'in <laughs> manifesti turuncu, sarı sevmek. Zaten biz bunu konuştuk. Ben zaten Görkem'in bu tarzdan hoşlandığını biliyorum. Yani Beyza Nur sonradan öğrenen insandı aslında. E, Görkem de bunu söylerken Selin'le sabah da konuştuk. Aslında tercihim bu. Ama e, hani bu böyle isterim, manifestim bu diye konuştuk. Onun sonrasında biz Beyza Nur'la salıncağa gittik. Bu benim çok zoruma giden bir şey olsa sana salıncakta evet Görkem yakışıklı çocuk demezdim zaten. Bana Görkem'i beğendin mi, Görkem'i beğendin değil mi diye sordun. Ben dedim ki evdeki
Ben öyle sorarım.
Beyza.
evdeki her erkek yarışmacı hepiniz için söylüyorum. Çok güzel insanlar, çok yakışıklı çocuklar. Hiçbiri benim için gözümde çirkin değil. Evet Görkem de yakışıklı. Ama Görkem'e karşı bir şey hissetmediğimi söyledim. Ama inatla şurada da Görkem'i kafamda olduğunu söyledim ya, helal olsun.
Yapar, Beyza yapar. Bazen tutar, bazen tutmaz ama yapar.
Evet yaparmış. Beyza'nın, o Beyza benim kafamda oturdu zaten karakteri.
Yani üçte ikisinin tuttuğuna inanıyorum Öykü Hanım.
Yani iyi oran diyorsun.
<laughs> O birlik ihtimalde değerlendir. Bence kesinlikle.
Peki. Ee, madem işte burada bu meselelerden konuşurken hemen benzeriyle devam edelim.